Selamlar. Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere bana bir süredir özel mesajla ulaşan kişilere ve ulaşamayanlara da genel bir mesaj vermek istiyorum. Bana gelen mesajların çoğunda işte benim switch'im kırılabilir mi? İşte ben switch almak istiyorum. Kırık olup olmadığını nasıl anlayabilirim? Ya da işte switch almak istiyorum, bir tane buldum, bu ürün kırılır mı? Diye bir sürü mesaj geliyor. Şimdi ben attığınız linkten ürünün kırılıp kırılmadığını anlayamam ne yazık ki. Çünkü bunu cihazın seri numarası üzerinden sorgulatmanız gerekiyor. Peki bunu da nasıl yapacaksınız? Sıfırdan satın alacaksanız satın aldığınız kişiyle iletişime geçin ve size vereceği cihazın seri numarası isteyin. Tamamını vermek zorunda değil. Başındaki kodu ve sonraki 6 hanesi yeterli. Bakın mesela burada gösteriyorum. Bu kod nerede yazar peki? Şimdi bu switch'in alt tarafı, burası Type-C girişinin olduğu yer. Sol tarafta bir etiket var. Burasında seri numarası yazıyor. Ayrıca bu seri numarası kutunun üzerinde de yazar. Bakın göründüğü gibi. Buradan size okuması yeterli ya da siz dışarı çıktınız, elden alacaksınız. Cihazı elinize aldığınız zaman, kutusunu aldığınız zaman hemen telefonunuzdan size vereceğim web sitesine girerek web sitesinden sorgulama yapabilirsiniz. Şimdi bir örnek verelim size. Web sitemiz adresi ismyswitchpatched.com. Peki bu site nasıl çalışıyor? Siteyi açtığınız zaman karşınıza şöyle bir ekran gelecek. Bunlar boş olacak. Şurası da renksiz olacak. Bunu ben neden gösteriyorum size? 3 farklı renkte uyarı var. Kırmızı, sarı ve yeşil. Kırmızı ne yazık ki bu cihaz hiçbir şekilde yamanamaz, kırılamaz anlamına geliyor. Bunu ben rastgele bir seri numarası girdim bu arada. Bakın şu şekilde göstereyim. İlk baştaki kodlar bu şekildedir Switch'in. Alacağınız Switch bu kodlardan birindeyse bu siteden sorgulama yapabilirsiniz. Eğer kodlardan biri değilse zaten cihazınız kırılmıyor demektir. Ayrıca Lite sürümü, Switch Lite şu anda kırılmıyor. Onun da bilgisini paylaşayım. Ben Lite alacağım, kırılır mı, ne zaman kırılır demeyin. Bundan yaklaşık 3-4 ay kadar önce atmosfer yüklü bir ekran görüntüsü paylaşıldı kıran gruplardan. Ondan sonra bir daha ses seda çıkmadı. O nedenle Lite şu anda kırılmıyor. Eski sürümlerden de yarısı kırılıyor, yarısı kırılmıyor diyebilirim size. Yanılmıyorsam 98 ya da 99 Haziran öncesi üretilenler kırılıyor. Ondan sonrakiler kırılmıyor. Yamandı. Kırılabilenler de kendi içinde ayrılıyor tabii ki. Şimdi uzun lafın kısası. Seri numarasını girdiniz. Şu şekilde bir kod çıktı. Kırmızı. Cihazınız kırılmaz. Ya almayın ya da sizin elinizdeki cihazsa kırmayla uğraşmayın. Şu anda kırılmıyor bu cihazlar. Peki sizin cihazınızı aldınız. Şu şekilde sarı çıktı. Bunun anlamı da şu. Evet, cihaz kırılma imkanı var.
Ama %100 tüm uygulamaları kullanamazsınız. 2 gündür çok sevdiğim bir takipçim, hatta 2 gündür bayağı bir samimi olduk kendisiyle. Onun cihazıyla uğraşıyoruz. Brick olmuştu. Tuğla moduna gelmişti cihaz. Açılmıyordu hiçbir şekilde. Önce o sorununu çözdük. Sonra yazılımları kurmayı denedik, denedik. Bu yazılımları kurarken dedim yani çalışmıyor. Yani bu neden çalışmıyor? Sonradan aklıma geldi. Dedim ki acaba senin cihazın %100 kırılabilenlerden değil mi? Seri numarasıyla girdik, baktık. Aynen bu şekilde sarı çıkıyor. Bunun anlamı şu. Benim videolarda size anlattığım uygulamaların çoğu çalışmayabilir. Mesela Goldleaf ve Quark üzerinden bilgisayardan oyun yüklemeye çalıştık. Quark'la Switch'in bağlantısını yapıyor ama oyunları kurmaya geldiğiniz zaman cihaz kilitlenip kalıyor. İşlem yapamıyorsunuz. Ya da HPG Shop kurmaya çalışıyorsunuz. Kuramıyorsunuz. Sürekli NAND hatası veriyor. İşte NAND hatasını çözmek için şu anda yukarıda paylaştığım video linkine tıklarsanız bir komut giriyorsunuz. O komutu girdiğiniz zaman cihaz hiç açılmıyor. Gibi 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 bir sürü sorunları, problemleri var. Bu tür bir cihaza sahipseniz iki yol var önünüzde. Ya oyunları internetten indireceksiniz. SD kartınıza atacaksınız. SD kartından kurup oynayacaksınız. Ya da daha sonra bir video daha yapacağım size. Orada da yeni bir market uygulaması buldum. Under diye geçiyor. Under Market'i kurup kullanabilirsiniz. O da bir çözüm. Çünkü HPG Shop'u çalıştıramadık biz. Sizin sarı olup da HPG Shop çalışabilir. Çünkü cihazdan cihaza değişiyor bu. Artık bu sizin keyfinize kalmış, şansınıza kalmış diyeyim. Bu şekilde ne yazık ki sarı geldiğinde %100 tüm uygulamalar çalışıyor diyemem size. Şimdi size %100 çalışan uygulamalarla ilgili bir tane link vereyim. Mesela bunu bu şekilde aldığımız zaman gördüğünüz gibi yazılım, sizin konsolunuz hiçbir şekilde yamanmamış. Tüm custom firmware uygulamalarını, hariyetteki uygulamaları, işte HPG Shop'tur, Under Shop'tur, işte Hecate'dir, ondan sonra Goldleaf'tir. Her şeyi sorunsuzca kullanabilirsiniz anlamına geliyor. Eğer böyle yeşil, tamamen yeşil çıkan bir konsola sahipseniz konsolunuzun değerini bilin. Çok değerli bir konsol. Kolay kolay bulunmuyor şu anda. Evet, umarım bu video yardımcı olabilmiştir. Benim cihazım kırılır mı, kırılmaz mı sorusu olan insanlar için. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen YouTube üzerinden de beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımıza, içeriklerimize de göz atın. Belki ilginizi çeken daha fazla uygulamamız vardır. Ayrıca Teknoloji Odası'nı Instagram, Facebook ve Twitter üzerinden de takip edip bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.